Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben tarih öğretmeni Osman Aksu. Bugün yeni bir AYT tarih denemesiyle birlikteyiz. Branş denemelerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Takipte kalın arkadaşlar. Lütfen sonuçlarınızı da açıklamalarda belirtin. Haydi bakalım başlayalım birinci sorumuzla. Gelsin birinci sorumuz. Evet, bakın 25. soru ne diyor? Tarih öncesi dönemlere ait olduğu tespit edilen bir bölgede yapılan kazılarda, tarlalarda kullanılan madenden yapılmış çeşitli eşyalara ve seramik kaplara rastlanmıştır. Bu bilgilere bakılarak ele geçirilen buluntuların ait olduğu uygarlıkla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bakın, siyasi örgütlenme sağladıkları. Arkadaşlar burada devlet mevlet var mı? Site, şehir devleti, kabile devleti vesaire yok. Buradan böyle bir şey zaten bu buluntulardan çıkmaz. B bir dursun. C'ye bakalım. Yazıyı kullandıkları. Arkadaşlar tarih öncesi dönemlerde yazı yoktur. Yazı olsaydı zaten tarih öncesi dönem olmazdı. Tarihi çağlar olurdu. C'yi de bir eleyelim hemen. Ticari faaliyetlerde bulundukları. Arkadaşlar ürettiği ürünün fazlasını satıyor diyor mu? Değiş tokuş diyor mu? Para diyor mu? Demiyor. Bakın burada ticaret mücaret çıkmaz buradan. Peki dinle ilgili bir şey var mı? Diyor mu işte birden çok tanrıya tapmışlardır. Onları insan gibi düşünmüşlerdir. İşte ölülerini mumyalamışlardır falan filan ıvır zıvır diyor mu? Demiyor. Bakınız biz burada arkadaşlar tarla dediğine göre, seramik kaplar dediğine göre, işte çeşitli eşyalar dediğine göre arkadaşlar burada yerleşik hayat tarzının benimsendiği açıktır. Tarla varsa yerleşik hayat vardır. Tarımsal üretim vardır. Değil mi? Cevabımız Bursa olacaktır. Çok güzel bir soru arkadaşlar. 25. sorumuzun cevabı Bursa. Evet. Gelsin 26. sorumuz. 7. ve 9. yüzyıllar arasında Hazarlar güçlü orduları sayesinde bulundukları bölgede huzurlu ve barışı sağlamışlardır. Hazarlarda yönetici sınıf Museviliği kabul etse de Hazarlar diğer devletlerle kurdukları ilişkiler sonucunda topraklarında İslamiyet ve Hristiyanlığın yayılmasına engel olmamışlardır. Yani hoşgörülü bu adamlar. Bu bilgilere bakılarak Hazarlarla ilgili hangisine ulaşılabilir? Bakın arkadaşlar yine kabak gibi cevap B şıkkı. Birçok din ve kültürü bünyesinde barındırdığı ve bu dinlere karşı hoşgörülü oldukları açıktır. Yöneticiler Musevi ama bazı halktan bazıları Hristiyan ve Müslüman. Dolayısıyla cevap açık bir şekilde Bursa arkadaşlar. Çok basit bir soruydu. Bakın bilgi sınavı olduğu nereden belli? AYT'nin formatına çok uygun bir soru. Evet. Gelsin 27. sorumuz. Muaviye ve diğer Emevi hükümdarları devletin siyasi otoritesini sağlamaya ağırlık vermiş bu adamlar. Bu amaçla devlet merkezi Şam'a taşınmış, halifelik saltanata dönüştürülmüş, devlet yönetiminde ümmetçi düşünce yerine milliyetçi anlayış esas alınmıştır. Bu bilgilere göre Emevilerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bakın yönetim anlayışı değişmiştir. Doğru. Önceden Seçimdi. Dört halife dönemi biliyorsunuz Cumhuriyet dönemidir ama bu dönemde halifelik saltanata yani mutlak monarşiye dönüşmüş. Doğru. Merkeziyetçi yönetime ağırlık verilmiş. Arkadaşlar bakalım burada ne diyor? Siyasi otoriteyi sağlamaya ağırlık vermişlerdir diyor. Doğru. Bakınız İslam devleti özelliği geri planda kalmıştır. Kesinlikle, çünkü bir kabile devletine dönüşmüşler. Adamlar mevali politikasını uygulayarak diğer insanları ne yapmışlardır? Dışlamışlardır. Bakın milliyetçi bir politika takip etmişlerdir. Evet. Medine kentinin siyasi önemi azalmıştır. Çünkü zaten başkent Şam'a taşınıyor. Artık Medine'de değiliz, Şam'dayız. Ama bakın D şıkkına bakın. Müslümanlara eşit davranılmıştır. Hayır. Eşit davransalardı milliyetçilik yapmazlardı. Irkçılık yapmazlardı. Diğer halifelerde olduğu gibi ümmetçi bir politikayla yaklaşırlardı değil mi? Hatta bu nedenle Emeviler İslam dünyasında pek sevilmiyor değil mi arkadaşlar? Cevabımızın açık bir şekilde Denizli olduğu aşikar. Evet. Zaten bu paragraftan da çıkıyor. Bakın şurada milliyetçi anlayış benimsemişler. Ümmetçilik yerine milliyetçiliği benimsemişler. Yani biraz ırkçılık var bu adamlarda. 28'e geçelim şimdi. Fatih Sultan Mehmet'in vefatı üzerine oğullarından II. Beyazıt devşirmelerin desteğiyle tahta çıkmıştır. Diğer oğlu Cem Sultan ise Türkmenlerin desteğini alarak ağabeyine karşı taht mücadelesi başlatmıştır. Cem Sultan bu mücadelede başarısız olunca önce Memlüklere sığınmış ve onların desteğiyle tekrar mücadeleye girişmiştir. Bu süreçte de başarısız olunca Rodos şövalyelerine sığınmış. Bu durumu Batı dünyası Osmanlı Devleti'ne karşı bir tehdit unsuru olarak kullanmıştır. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. 1. Veraset sisteminin belirgin olmadığı elbette. Tahta kimin geçeceği belli değil. Bakın taht kavgaları bu nedenle var. Değil mi? Taht padişah ve oğullarınındır. Değil mi? Bakın verasetimiz bizim burada düzensizdir. Tahta kimin geçeceği belli değil. Doğru. İç sorunun dış sorun haline geldiği kesinlikle bakın Cem Sultan'ın Rodos şövalyelerine sığınmasıyla, Papa'ya kaçmasıyla, Fransa'ya kaçmasıyla bir taht mücadelesi olan bir iç sorun büyük bir dış sorun haline gelecektir. İç işlerine karışıldığı kesinlikle bakın Memlükler gelip Cem Sultan'ı bize karşı desteklemişler. Cem Sultan'ı bize karşı koruyup kollamışlar. Resmen bizim iç işlerimize karışmışlar. Hatta biliyorsunuz bu durum II. Bayezid döneminde Memlüklerle 15 yıl sürecek olan savaşın da nedenidir. Adamlar bizim iç işlerimize karışıyorlar. Değil mi? Cevap Edirne'dir arkadaşlar. 1, 2 ve 3'tür. Evet. Gelsin 29. sorumuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 3 Mayıs 1920'de başkanlığını Mustafa Kemal Paşa'nın yaptığı 1. İcra Vekilleri Heyeti kurulmuştur. Böylelikle temsil heyetinin varlığı sona ermiştir. Bu bilgi doğrultusunda İcra Vekilleri Heyeti'nin hangi görevi yerine getirmek amacıyla oluşturulduğu söylenebilir. Bakın arkadaşlar, temsil heyetin asıl amacı neydi? Bir geçici hükümetti değil mi? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla temsil heyetinin görevi bitecek. Yani arkadaşlar TBMM'de İcra Vekilleri Heyeti kurulmuş. Bu bildiğiniz Bakanlar Kurulu'dur. Başkanı Mustafa Kemal olan bir Bakanlar Kurulu kurulacak. Ve artık sürekli hükümet olacak değil mi? Geçici hükümet temsil heyeti bitti. Sürekli hükümet olan 1. İcra Vekilleri Heyeti kuruldu. Dolayısıyla İcra Vekilleri Heyeti bugünkü Bakanlar Kurulu'na benziyor arkadaşlar. Aynısı zaten. Başkanı kimmiş? Mustafa Kemal'miş. Evet. Gelelim 30. sorumuza. Bakın yine güzel yeni nesil sorulardan bir tane. Tarih öğretmeni Mert Bey, öğrencilerinden Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda mücadele ettiği cepheleri taarruz ve savunma olarak gruplandırmalarını istemiştir. Yukarıda verilen tabloda öğrencilerin hangisi Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheleri doğru olarak yerleştirmiştir diyor. Bakın. Öğrenciye bakalım. Gökhan ne demiş? Savunma cepheleri Çanakkale, Irak, Suriye, Filistin, Hicaz, Yemen. Taarruz cepheleri Kanal, Kafkas. Dakika bir gol bir arkadaşlar. Bu doğrudur. Evet. Taarruz cephelerimiz Kafkas, Kanal. Savunma cephelerimiz Çanakkale, Irak, Suriye, Filistin, Hicaz, Yemen'dir. Dolayısıyla Gökhan isimli öğrencimizin verdiği cevap doğrudur. Evet. Cevap Adana. Bakın Adem ne diyor? Arkadaşlar Kafkas'ı savunmaya almış. Olmaz. Kafkas taarruz. Büşra ne diyor? Bakın kanalı savunmaya almış. Olmaz. Kanal da taarruzdur. Meriç ne diyor? Arkadaşlar Meriç tam tersini vermiş. Savunma cepheleriyle taarruz cephelerini tam tersi vermiş. Bu da yanlış. Dolayısıyla bu da olmaz. Cevap zaten açık bir şekilde Gökhan arkadaşlar. Yani Adana. Gelsin 31. sorumuz. Birinci İnönü Savaşı sonrasında toplanan Londra Konferansı'nda Türklerin lehine bir karar çıkmayacağını bilmesine rağmen TBMM yine de konferansa heyet göndermiştir. Evet, Londra Konferansı'ndan bahsediyor. TBMM'nin konferansa heyet göndermesinde aşağıdaki amaçlardan hangisinin etkili olduğu söylenemez? Anadolu'da tek gücün TBMM olduğunu göstermek. Evet arkadaşlar, kesinlikle bakın biz oraya gidiyoruz ve Anadolu'nun tek temsilcisinin TBMM olduğunu göstermek amacındayız. Bu doğru. Barış yanlısı olduğunu göstermek. Kesinlikle bu barış konferansına biz gidiyoruz ki işte sonra demesinler Türkler savaş yanlısı, barış istemiyorlar, Türkler savaş istiyorlar demesinler diye. Ne kadar barışçıl olduğumuzu bütün dünyaya kanıtlamak için gidiyoruz ve bu kara propagandayı çürütmek için gidiyoruz. Misak-ı Milli'yi tüm dünyaya duyurmak. Bekir Sami Bey Londra'dan bir şey çıkmayacağını biliyor. Mustafa Kemal Paşa biliyor. Ama hem barış yanlısı olduğumuzu göstermek, hem Misak-ı Milli'yi dünyaya duyurmak, hem de kendimizi dünyaya tanıtmak istiyoruz TBMM olarak. Bu da doğru. İstanbul hükümetinin tek başına karar almasını önlemek. Kesinlikle arkadaşlar bakın İstanbul hükümeti zaten çağrılıyor. Değil mi? İkimiz birlikte çağrılıyoruz. İstanbul hükümeti ile TBMM hükümeti birlikte çağrılıyor. Değil mi? Lakin burada Müslüman devletlerin desteğini almak yok arkadaşlar. Biz Londra'ya gidiyoruz. Müslüman devletlerin desteğini biz zaten Afganistan'la yaptığımız Afgan Dostluk Antlaşması'yla alacağız. Ve bizi tanıyan ilk Müslüman devlet Afganistan olacak. Bizim burada böyle bir amacımız yok henüz. Dolayısıyla cevabımız Edirne arkadaşlar.
Evet, gelsin 32. sorumuz. Lozan Konferansı'nda alınan kararlarından hangilerinin Türkiye'nin egemenlik haklarına aykırı olduğu söylenebilir? Bakalım kararlara. 1. Boğazları Türkiye'nin başkanlığında uluslararası bir komisyon yönetecektir. Evet, racona ters. Egemenliğimize, bağımsızlığımıza ters bir durum. Boğazlar bize verilmeliydi. Bu bizim istediğimiz gibi çözülememiş. Dolayısıyla bu bizim egemenlik haklarımızı zedelemiştir. Bunu alalım o zaman. Azınlıkların tümü Türk vatandaşı olacak. Hayır, burada bizim istediğimiz gibi çözülmüş. Böylelikle iç işlerimize karışmaları engellenmiş. Adli, idari ve mali alanlardaki kapitülasyonlar kaldırılacak. Bu da bizim tam bağımsızlık ilkemizle birebir örtüşüyor. Bu da bizim istediğimiz gibi. Bizim istediğimiz gibi olmayan tek şey burada Boğazlar Komisyonu'nun kurulmasıdır. Yani cevap yalnız Adana'dır arkadaşlar. Yalnız birdir yani. Evet. Gelsin 33. sorumuz. Bakın çok güzel bir AYT formatında soru yine. Gerçekten çok verimli sorular arkadaşlar. Bakalım burada inkılapları vermiş. Hangi alanlarla ilgili olduğunu sormuş. Hemen bakalım. Saltanatın kaldırılması arkadaşlar siyasi bir inkılap değil mi? Tevhid-i Tedrisat Eğitim Öğretim Birliği arkadaşlar. Eğitim kültürel. Evet. Tekke zaviyelerde toplumsal hayatla ilgili bir şey. Yani sosyal. O zaman işaretleyelim arkadaşlar. 1 siyasi olacak. O zaman şu 3 A şıkkı gitti. B şıkkı da gitti. O zaman E şıkkı da gitti değil mi gençler? Evet. 1 siyasi, 2 eğitim olacak. 3 de sosyal olacak. Yani arkadaşlar cevabımızın açık bir şekilde Denizli olduğunu görmüş olduk. Değil mi? Bakın 1 siyasi, 2 eğitim, 3 sosyal alanda yapılan bir inkılaptır. Cevabımız kabak gibi Denizli. Ve gelsin son sorumuz. Türkiye Cumhuriyeti'nin 1930-1937 yılları arasında dış politikasını vermiş. Diyor ki bu amaçlarından hangilerini gerçekleştirmeye yönelik planlamıştır diyor. Yani dış politikamızı hangilerine göre planlıyoruz? Dünya barışına katkıda bulunmak kesinlikle. Sadabat Paktı'nı, Balkan Antantı'nı, Milletler Cemiyeti'ne niye üye olduk değil mi? Bunlar hep barışla ilgili. Sınırların güvenliğini sağlamak kesinlikle. İşte Sadabat Paktı, Balkan Antantı, biri doğu sınırları, biri batı sınırları. Topraklarını genişletmek, böyle bir şey yok. Biz yayılmacı bir siyaset izlemiyoruz. Devletler arası politik güç birliği kurmak elbette uluslararası arenada biz de var olmalıyız. Totaliter rejimleri desteklemek. Hayır, totaliter demek baskıcı diktatörlükler demek. Biz cumhuriyetiz. Biz demokratik bir ülkeyiz. Totaliter rejimler bizim ülkemizde geçmez. Dolayısıyla bizim amaçlarımız burada 1, 2, 4 olacaktır arkadaşlar. Yani uygun cevap C şıkkıdır. Hayır, C şıkkı değildir. Bursa şıkkıdır. 1, 2 ve 4. Evet, cevabımız kabak gibi Bursa olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, böylelikle bugünkü branş denememizin de sonuna geldik. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Lütfen sonuçlarınızı yorumlarda belirtin. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler dilerim.